Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte European War 6 1914'te Osmanlı Devleti ile serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün Marsilya'ya doğru bir harekat gerçekleştireceğiz hocam. Lyon, Toulouse falan oralara kadar ilerlemeye çalışacağız. Burada da Metz ve Dijon'u alma gibi bir hedefimiz var. Ardından hocam şöyle Rus topraklarına doğru bakarsak da burada da bayağı fazla birliğimiz var. Moskova'ya doğru yavaştan ilerlemek lazım. Başka ne diyebilirim hocam? Şurada da bir destek yollayabilirim. Marsilya'yı aldıktan sonra donanmalarımızı buradan İngilizler, Fransızlar ve Portekizlilerin üstüne süreceğiz. 3 devletle mücadele eden orada 2 devletimiz var. Müttefiğimiz var daha doğrusu. Biri kabileler, diğeri ise Almanlar. Bana göre oyunda şu an en güçlü devlet Almanlar ama bu savaşta pek etkili olamadı diyebilirim. Şimdi şuradan başlayalım hocam, devam edelim. Şunun kaç canı var? 40 vurabilir mi acaba? Vurdu herhalde. Hocam bir dakika, şurada atladığımız bir yer var. Şurayı almak lazım. Nürnberg'i almak lazım. Oradan bir tehlike oluşturabilirler. Oraya birlik de lazımdı, hemen çıkarttım hocam. Ardından şöyle baktığımızda tamam, bir sonraki turumuza geçelim hocam şu şekilde. Evet, bu taksı da artık düşürmek lazım. Onun için de bir şeyler yapacağız. Şimdi Enver Paşa burada ne yapar hocam? Şöyle vuralım. Ardından şöyle ilerleyelim hocam. Şunu da indirelim. Ondan sonra indiremeyeceğiz gibi hemen onu. Şunu bir savaş dışı bırakalım. Şu bir hocam. Şunu bıraktık. Ardından sen gel hocam, buna vur. Sen şunu indirebilir misin acaba? Bunun canı kaç? 97, imkanı yok. Frankfurt oraya doğru geçebilsek güzel olur. İşte bu hocam. Evet, onu da saklamıştık. Sonunda kullandık yani. Şimdi buradan da sağlam bir birlik mi çıkarsak acaba? Bu iyi gibi ya. Fazla hani taksı açmaya da gerek yok. Yani sonra batabiliriz yani. Şöyle şimdi buradan da bir birlik çıkaralım. Ardından şuradaki donanmalara bir bakalım. Hatta şura böyle kalsın hocam. Marsilya'yı indirmek lazım.
Şöyle. Yani bu tur rahat bir şekilde alacağımızı düşünüyordum ama olmayacak gibi niyeyse. Sen geçebilir misin acaba? Şimdi bu şey yapabilirse geçer. Bu indirebilirse bu geçer hocam. Geçemiyormuş. Niye hocam? Neyse hocam ya. Kabileler bayağı etkili ya harbiden. Ben bayağı beğendim. Sorun değil. Şimdi şu atlı birlikle ilerleyelim. Ardından şimdi Rus topraklarına doğru. Buradan da ilerleyelim. Burada daha rahatız. Çünkü hani şurada gördüğünüz gibi canlar da bayağı fazla. İki generalimiz var. Geç hocam, vursam bir kere oraya. Şunu devre dışı bırakalım mı? Şöyle geçelim, ardından bırakırız elbet. Kullanmadığımız birlik yok sanırım. Şöyle genel gidişata da baktığımızda hani daha var gibi, daha sürer hocam. Bu savaş daha sürer. Şimdi şuradan Paris falan almayı düşünüyorum ilerleyen zamanlarda ki İngiltere'ye artık çıkarma yapmam lazım. O da benim için önemli. Şöyle bir sonraki turumuza geçelim hocam. Yani daha şöyle umuyorum ki bir 5 tur, yani 5 bölüm daha çıkar. En az 5 bölüm daha çıkar gibi duruyor. Yani biraz uzun sürebilir. Umarım bu zaman zarfında da fazla sıkılmazsınız. Şu zamanlarda zaten yani sıkılmamanız için çabalıyoruz hocam. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şöyle vur hocam, onu bir indirelim ya. Peki şununla indiririz hocam. O da bir şey yapamadı. Yani şu an kasıyor gibi geliyor bana ya. Niyeyse. Patlama var mı hocam? Bir dakika, patlama var mı? Frankfurt'tan yok ama şuradan bir rastgele bir şey kullanalım. Buraya baktığımızda burada da yok. Buradan da işler mi acaba? Patlama var ama yani iki tık vursak olur gibi. Ama neyse, önce şu düşmanları bir püskürtelim de şuralardan. Fransızları. Şöyle onu indirdi. Hocam yapma be. Harbiden yakıştıramadım sana. Onu indirmen lazımdı.
Şöyle yeni birlik çıkaralım. Bu taksı düşürmem lazım harbiden. Evet, Marsilya'yı kabileler almış. Güzel, onların da buradan bir toprak parçası elde etmeleri iyi oldu. Yalnız az önce sanki yanlış bir hamle yaptım gibi. Neyse, düzelttik tekrardan. Lyon'u vurmaya başlayalım. Şöyle Turin'den de patlama o da yok hocam. Turin'den de yapamıyoruz. Ne yapalım hocam şimdi? Bunu da karadan yollayalım. Geç hocam şöyle. Şimdi donanmalar Portekiz, Fransa ve İngiliz birliklerine doğru hareket edecek hocam. Yalnız kabileleri acayip iyi buldum. Diyecek pek bir şey yok harbiden. Almanlara yardım lazım. Evet, Bulgarlar da bayağı etkili. Onları da bu şekilde beklemezdim. Şimdi hocam buradan da ilerleyelim. Evet, Bulgarlar az önce dediğim gibi de şey almışlar hocam. Şuradaki şehri almışlar. Şunu da disband. Ardından başka var mı hocam? Bir donanma yok etsem aslında her şey düzelecek gibi de. Yani donanmalar da benim için önemli. Bir sonraki turumuza geçelim diyecektim ki kullanmadığım birlik mi var hocam? Ha, burası çok önemli hocam ya. Frankfurt önemli. Burayı kaybedersek Kolonya'yı da kaybederiz. Şimdi şöyle devam edelim. Evet, bu taks düşecek gibi değil. Bizi de bayağı etkiliyor. Bura boş mu kaldı hocam? Bir dakika, şunu da geçelim. Ardından şu bir ölsün hocam. Disband yapalım hatta. Bu da önemli hocam, yani bunlar önemli yani bu gibi hamleler. Bilmiyorsanız da hocam yani buradan söyleyeyim. İşinize yarar elbet. Şimdi şuradan bir birlik çıkaralım. Yok hocam yok, onun üstüne gitmesen boş ver. Metz'e bir girelim.
Şunu bir indirelim hocam. Sen de şunu indir. Burada ne kadar fazla birlik indirebilirsek o kadar iyi bizim için. Tamam, yine iyi vurdun. Defa şundan üretelim. Evet, baskıyı arttırmaya devam ediyoruz. Almanlara desteğimi kesmemem lazım. Şöyle kabilelere de vereyim. Tamam. Bir iki tur yardım yapmayız artık. Yürü hocam yürü Moskova'ya. Moskova'yı benim almam lazım. Bulgarlar bayağı aldı. Bekle, hemen vurma. Da şuraya geç, bekle hocam. Şimdi şu donanmaları da bir kullanalım. Evet, buradan İspanyol topraklarından ilerler kabileler. Onlara bir yolu açalım hocam. Ardından donanmalarla biz de yavaştan Lizbon'a falan geliriz. Bir de şöyle şey yapalım ya. Şunlardan falan üretelim. Şöyle. Buradan çıkmıyor ama şundan yapalım hocam. Zararı olmaz bize. Şunu da bir disband. Lyon'u alırız gibime geliyor. Yani bunun 75'in üstünde vurması lazım. Helal be. Vallahi beton yetmez hocam. O hamle bayağı iyi oldu. Şimdi kalsın hocam bu şekilde. Kullanmadığımız birlik var mı hocam? Evet, bu var. Başka da yok gibi. Frankfurt'ta tamam. Almanlara destek de verdik. Şöyle ilerleyelim hocam. Evet, taks hala yüksek ama para iyi hocam. Bu turu iyi verdi. Şimdi şöyle yakındaki birlikleri püskürtelim. Şöyle vur hocam. Sen geç şunu bir indir hocam ya. O değil de niye böyle kasıyor hocam? Hala anlamış değilim ya. Yani bayağı yavaş ilerliyor.
Şöyle vur hocam sen de. Sen de şuna vur. Güzel. Şimdi sen geç hocam şöyle. Güzel. Enver Paşa buna iyi bir sallar. Tamamdır hocam. Vallahi iyi ilerliyoruz. Şöyle sağa gösterip sol vurduk oradan da. Tamamdır. Donanmalara geçelim. Nasıl öyle yüksek vurdu lan? Yani taks birazdan düzelir. Burada iki donanma falan kaybederiz en az. Ardından taksın düzeleceğini düşünüyorum. Şimdi hocam Moskova'ya doğru bir ilerleyelim. Şöyle vur hocam sen de. Kullanmadığımız birlik yok sanırım. Şimdi bir sonraki turumuza geçelim hocam. Evet, 47. turdayız hocam. Şöyle devam edelim de burada bayağı ilerlemişler bizim müttefikler. Şu an biraz sanki düzeldi gibi. Oyun akışı falan. Şöyle indir hocam sen onu ya. Güzel, onu orada indirdik. Şuraya geç vur sen de. Buradan yeni birlik çıkaralım. Yine dağa takıldık hocam. Şimdi geç hocam Enver Paşam, sen şunu bir indir. Evet, Metz'i de almış bu arada Almanlar. Güzel haber. Şunu da bir indirmek lazım ya. Güzel. Brüksel'e doğru yavaştan ilerleriz. Şundan alacağım ya. Şimdi kullanmadığımız birlik var tabi. Şimdi burada da ilerlemek lazım. Moskova boş mu hocam? Bana mı öyle geldi? Boş hocam Moskova.
Ama 127 şey var. Yani zor biraz. <coughs> Şimdi hocam kullanmadığımız birlikleri bir göster. Evet, yalnızca bunu kullanmamışız. Bunu da vuralım hocam, ardından ölsün gitsin ya. Biraz taksı düşürmek lazım. Şunu da mesela devre dışı bırakmayalım. Bu sağlam birlik. Ama şunu bırakırım hocam. Şunu da bir salalım. Tamamdır hocam, şöyle ilerleyelim. Evet, şöyle devam edelim. Yardımla başlayacağım. Kabileler biraz toparlanması lazım. Avusturya Macaristan da toparladı gibi. Şimdi Lyon'a doğru mu geçsek? Sen bir geç hocam şöyle. Sen de şöyle geç, ben oraya geçeyim, ben de vurayım. Tamam, böyle bırakırım. Ardından Cologne boş. Ama geçmeyeceğim. Brüksel'e doğru hareket edeyim hocam. Tamam, o da öldü. Evet, buradaki birlikleri de nereye doğru yöneltiriz? Şuradaki şurayı almam lazım. Orayı almam lazım. İkisiyle de vurarım ya. Biraz tırstım hocam. Neyse, diğeriyle vurmayalım. O general daha lazım bize. Evet, bu şimdi uzaktan yiyince fazla şey olmuyor, etkilemiyor. Sen de gel hocam, şuna vur. Sen de aynı şekilde ona vur. Güzel hocam. Şöyle baktığımızda bizim birlikler orada iyi baskı kurdu. Kullanmadığımız birlik var mı hocam? Şunu da ileri süreceğim de hocam bir türlü süremedim ha. Vallahi. Şimdi Moskova'yı da Bulgarlar almış. Yani Bulgarlar uçuyor hocam. Bulgarlar uçuyor. Çık hocam ileri doğru.
Şöyle vur hocam. Şöyle Dijon'a doğru, yani Dijon'u umarım bu şeyde alırız. Bu bölümde alırız. Ama yani bayağı yani etkileniyoruz ya vuruşlarından falan. Tek çare orada Enver Paşa. Şöyle ilerleyelim hocam, bir sonraki tura geçelim. Tamam hocam, yavaş yavaş taksta da düzelmeler oluyor. Bura full dağlık hocam, ileri doğru gitmiyor bu. Ben aşağı iniyorum ya. Öf, sıkıldım vallahi orada. Şimdi ne yapalım biliyor musun hocam? Şunun cana ihtiyacı var. Öldürme. Dijon boş kalmış. Tamam, Lyon'dan bir patlama atalım. Geç hocam bir. Güzel. Dijon'u da aldık hocam. Sen gel bunu da indir artık be hocam. Tamamdır. Can da orada yükselmeye başladı onun. Şu da vursun hocam, ardından onu da dismount yapıp yerine yeni birlik çıkaralım. Sen gel hocam, sen gel. Lazımsın. Evet, güzel. Bayağı orada da ilerlemişiz. Şuna vuralım. Lan buradan ileri çıkamıyoruz hocam. Tamam, böyle kalsın. Evet, şöyle Moskova'ya geçemiyorum. Evet, şu en köşedeki yere doğru birkaç tane birlik sürelim. Gerisini buradan ilerletiriz. Şöyle haritaya baktığımızda hocam bayağı yani bu turda, bu bölümde bayağı bir gelişme gösterdik açıkçası. Şuradaki birliklerimizi kullanmamışız. Şöyle hocam vuralım, indirelim onu da, bayağı iyisin. Yeni birlik çıkarmaya gerek yok gibi. Brüksel'de oradan alırsak güzel olur. Şurada da ilerlemeye devam ediyoruz. Şimdi son turumuza geçelim hocam şöyle. Evet hocam, tax düzeldi. Şuradan da Rusya sanırım savaş bitsin istiyor.
Nerede hocam? Heh. Yani parayı verip kurtulmak isterdim ama bilemedim. Bayağı az istiyorlar ya. Neyse gidip artık toprakları da alırız. Sorun değil. Şu son topraklara doğru ilerleyelim. Rusların son toprakları. Sen geç şuna da vur hocam. İndir lütfen. Ha şöyle canın yükselsin ya. Paşam sen de şunu indir. Sen de geç hocam, yavaştan ilerleyelim. Vallahi taks falan da düzeldi, bayağı iyi oldu. Burada bayağı baskıymışız. Bunları da buradan bir atalım. Tamam, artık o bir şey yapamaz. Şöyle yedilik bir birlik çıkaralım. Burada sanırım bir donanma kaybı mı oldu? 5 donanmayla mı yola çıkmıştık hocam biz? Neyse hatırlamıyorum ama bir donanma kaybımız var yani. Sen geç hocam, şuna vur. Bana bir şey kalmadı hocam yani burada. Şimdi şöyle İspanyol topraklarından ilerleyeceğim bununla da. Evet, Brüksel artık son nefesini mi veriyor desek. İngilizlerin Avrupa'daki son toprağı. Şurası zaten ada. Dijon'dan birlik çıkaralım. İhtiyaç var. Tamamdır. Böyle iyi gibi. Buradaki birlikleri de kullanmışız. Evet, bugünlük benden bu kadar hocam. Şöyle haritayı açtığımızda Rusya'yı artık saymıyorum bile. Buradaki şeyleri de, birlikleri de artık püskürttük. Ve yavaştan Portekiz topraklarına doğru ilerliyoruz burada. Fransızları bir sonraki bölüm büyük ihtimalle bitirebiliriz. Tabi Portekiz'in sert bir şeyiyle, savunmasıyla karşılaşmazsak. Niye konuşamıyorum hocam? Ardından Brüksel, Paris gibi yerleri almayı düşünüyorum ki oradan donanmayla İngilizlerin üstüne gidebileyim. Yani daha rahat olur bizim için. Buradan da Porto'ya falan belki bir çıkarma falan yaparız. Oraları da alabiliriz. Şöyle Rusya ile aslında barışsak iyi olurdu ama neyse neyse hocam. Bu şekilde de iyi. Şöyle yardımımızı yapalım.
Ya bugünkü bölümümüze de son verelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Serinin devamı için like atmayı ve kanalımızı beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.